Kesir problemleri. Özlem bir pastanın ilk önce iki bölü beşini, daha sonra da kalan pastanın üç bölü dördünü yemiştir. Bu pastadan geriye yüz elli gram kaldığına göre pastanın tamamı kaç gramdır diye arkadaşlar bize bir soru sormuş. Evet, pastanın tamamına x demek yerine arkadaşlar pastayı paydaların ortak katı cinsinden ifade edersek kesirli ifadelerle uğraşmak zorunda kalmayız ve soruyu kolaylıkla çözeriz. O zaman paydalar beş ve dört. Paydalar beş ve dört. O zaman pastaya ne diyelim arkadaşlar, ortak kat olan? Pastaya yirmi x diyelim. Diyelim. iki bölü beşini yiyince iki bölü beşini iki bölü beş yenince yirmi x çarpı iki bölü beşten kaçını yemiş olur arkadaşlar? sekiz x'i yenir. Kalan kaçtır? yirmi x'ti pastanın tamamı. Kalan ise arkadaşlar on iki x'ti. Evet, devam ediyoruz. Devam ettik. Kalan on iki x'ti. Kalanın ise üç bölü dört yenince üç bölü dördü yenince yenince yani on iki çarpı üç bölü dört nedir arkadaşlar buradan da? dokuz x'i yenir. Geriye kaç kalır? dokuz x'i yendiği için on iki x'ten geriye kalan üç x'tir arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bu da yüz elli grama eşittir. Geriye pastanın kaç gram kalmıştı? yüz elli gram kalmıştı. O zaman üç x eşittir yüz elli, x eşittir arkadaşlar ellidir. Ne demiş bize soruda? Pastanın tamamı kaç gramdı? Biz pastayı kaç dilim ayırmıştık? yirmi gram, yirmi dilime. Pastanın tamamı yirmi x'ti. O zaman x'i yerine koyalım. yirmi çarpı elliden arkadaşlar bin gramdır. Pastamızın tamamı bin gramdır. Çok güzel bir soru.